Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, il belediye başkanlarım, değerli Neşet Ertaş sevdalısı hem Kırşehir'den hem Ankara'dan katılım yapan değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayın yirmi beşinde Kırşehir'de her yıl, bugün bu sene on birincisini andığımız Neşet Ertaş'ın ailesiyle birlikte iki bin on dokuzdan bu tarafa Neşet Ertaş'ın ölüm gününden de hep birlikte aile ne istiyorsa Kırşehir'de onlarla birlikte programı yapıp anıyoruz ve yad ediyoruz. Bildiğiniz gibi iki bin on dokuz yılından bu tarafa yaratıcı müzik alanında tek şehir olan Kırşehir UNESCO tarafından tescillenmiş bir şehir. Bunu kime borçluyuz? Bunu Muharrem Ertaşlara, Hacı Taşanlara, Neşet Ertaşlara, Çekiç Ali'lere borçluyuz. Çünkü bu insanlar bozkırın ortasında çığlığını dünyaya duyurmuş bir insanlardı. İtirazlarını, sevgilerini, aşklarını sazlarıyla, sözleriyle söyleyip ve dünyada tescillenmişti. Çünkü bunlar insan sevgisiyle doluydu bu insanlar. Bu insanlar kırmıyordu, incitmiyordu. Hiç kimseyi incitmediler. Halen daha bu kültürün içerisinde, mahallede, şehrimizin mahallesinde bu insanların birçoğu yaşıyor ve iç içe yaşıyoruz. Hiçbir zaman kimseyi kırmadılar, incitmediler. Büyük üstadımız vefat ettiğinde vasiyetinde babamın ayak ucuna defnedin beni demişti. O dönem tam babasının mezarının karşı tarafında yolun hemen kenarında bir boşluk var. Oraya bir anıt mezar yapmak istediler. Aile itiraz etti. Gerekçesi şuydu. Baba, Neşet Baba, Bob, Baba Muharrem Usta'nın ayak ucuna defnedilmeyi babası hem babam hem öğretmenim demişti. Burayı türbe haline getirmesinler, normal vatandaş gibi olduğumu, sadece ben saz ve söz ustası olduğumu herkes bilsin diye o anıtı kabul etmemişti. Bu kadar mütevazi, bu kadar hoşgörülü bir ozanımızdı. Hepimiz biliyoruz ki seyircisine o kadar saygılıydı ki ceketini çıkarırken bile sizlerden müsaade isterdi. Bu kadar engin, hoşgörülü bir ozana sahip olmak tarih ve kültür şehri Kırşehir'imize gerçekten önemli katkılar sunuyor. Ankara'da Kırşehir'in iki kat nüfusu var. Bundan dolayı da Mansur Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Kırşehir kültürüne Bozlak kültürüne, ahiliğin geleneğine yakışan bir sahip çıkması bizim için çok önemli. Çünkü iki katı, Kırşehir'in iki katı nüfus Ankara'da yaşıyor. Bundan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Ustadımızı anmaya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.